Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Bizler sömürmeye devam ediyoruz. İnşallah sizler de sömürüyorsunuzdur. Bu cumanın yüzü suyu hürmetine Allah sizi sömürenlerden eylesin arkadaşlar. Evet, metal hakkında kısa bir video olacak. Metal 1.86 pardon 1.80 altına girdiği zaman buradan short açıyoruz ve çok miktarda USDT kazanıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Görüyorsunuz. Burada arkadaşlar sömürüyor. Tabi çok fazla coin'de sömürüyoruz arkadaşlar. Bakıyorsunuz burada Pepe'ler, Umalar, metaller, dogeler. Böyle böyle. Bizde sömürme bitmiyor arkadaşlar. Bakın böyle bir sürü arkadaş gün içinde gelen sinyaller. Yine metal. MTL yine. Metal. Metal. Yani arkadaşlar sömürüyoruz ya. Yani düzenli olarak her gün USDT kazanmaya çalışıyoruz. Bu da metalli günlerdi. Size de bol kazançlı günler, hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Tek yapmanız gereken elinize sinyal alıp sömürmek. Allah'a emanet.